Edna hayatım, neden bu gece burada mola vermiyoruz? Ben neredeyse tükendim.
Hayır Milton, şimdi durursak yarınki konvoyu kaçırırız.
Evet haklısın hayatım. Bir an önce Saint Louis'e gitmemiz gerek. Oraya gidince bütün sorunlarımız bitecek. Ah, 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 ah.
Ah.
Hadi. Ah.
Kestirmeden gidersek karanlıktan önce Saint Louis'de olabiliriz. Orada temiz bir otel ve bir yatak bizi bekliyor.
Yatak derken kendini kastediyor olmalısın.
Dikkat! Ah! Düşüyorum Ed!
Öncüler cesur insanlardır. Bu duruma nasıl düştüklerini anlamak çok zor. Gidip onlara yardım edelim.
Sanırım bu bölümün macerası böyle başlıyor.
Milton, sence karşıya geçmeyi başaracak mıyız?
Bir sorunuz mu var acaba?
Saint Louis'deki trene yetişmeye çalışıyoruz da.
Kaliforniya'da yeni bir yaşama başlamak istiyoruz.
Ama önce bu nehri geçmemiz gerek.
Evet. Bu nehri daha önce geçmiştim. Oldukça tehlikelidir.
Sanki sen geçtin.
Önce arabanızı sıkıca bağlayın. Boş fıçınız var mı acaba?
Hayır yok, olanların hepsi dolu. Kiminde çiçek var, kiminde de yiyecek var.
Onları boşaltmanız gerek.
Bunu yapamayız.
Aa, aksi halde nehri geçemezsiniz bayan.
Böylesi güzel yiyecekleri boşa atamam. Üstelik bu büyük bir günahtır.
Mantıklı ol Edna. Yarın mutlaka Saint Louis'de olmalıyız canım.
<laughs> Bir fikrim var. Önce bir ateş yakalım, sonra ben kek pişireceğim. Bu şekilde fıçılardaki yiyecekleri boşa harcamış olmayız.
Edna ağzından çıkanı mutlaka yerine getiren biridir dostum.
Fıçılar boşalınca onları size vereceğim.
Umarım ne yaptığınızı biliyorsunuzdur ha Bay...
Red.
Bay...
Adım Red Kit. Aslına bakarsanız Düldül ve ben... E,
Bitirdim. Bunları arabaya koyabilirsiniz. Ama dikkatli
aa,
Oo.
olun.
şey bayan, e, arabanız zaten gereğinden çok ağır. Bunları da koyarsanız geçemezsiniz.
Ben hiçbir şeyi bırakmam.
Edna, bu gidişle Kaliforniya'ya hiç ulaşamayacağız. Bazı şeyleri feda etmemiz gerek.
Pekala öyle olsun. O halde karşıya geçmeden önce onları burada yiyelim. Ne dersiniz?
Ha?
Aa? <laughs>
Hayır Düldül, sakın buna gülme. Sen kendi payını ye. Hmm, arabanız hala çok ağır. Bir şeyleri daha burada bırakmanız gerekecek.
Acaba bir yerine iki sefer yapamaz mıyız?
Birden fazla sefer mi dediniz?
Birden fazla sefer mi?
Her şey yolunda mı?
Şimdilik yolunda.
Keşke kanunsuz biri olsaydım.
Pekala, araba biraz daha hafifledi. Biraz dinlenince kalanları da taşırız.
Pekala, biraz pasta yemek ister misiniz?
Hayır.
Pişirdiklerimi beğenmedi.
Yanlış anladın hayatım, öyle bir şey demedi. Sadece şimdi kek yemek istemiyor o kadar. Sakin ol canım.
Hadi gidelim ama çok dikkat edelim ha. Hadi. Ha. De. De. Hadi. Hadi.
Hey, sakin ol kovboy, bir fikrim var.
Milton, taş yerine keklerimi kullanıyor.
İşte sonunda geldik.
Size minnet borçluyum Bay Red.
Aha, sorun değil, buna değecek bir şey yapmadım. Bir süre size eşlik etmek istiyorum. Pavniler bir süredir burada geziyorlar.
Pavni de ne demek?
Yerli demek istedim bayan.
Yerli mi dedin? Milton! Burada yerli olduğunu söylememiştin.
Edna, sakin olmaya çalış.
Hayır olamam Milton. Artık burada kalamam.
Oo, Edna sevgilim, ağlama.
Oh. Artık Kaliforniya'yı unutsak iyi olur Milton. Ben eve dönüyorum.
Ee, bakın Bay Red.
Tamam tamam, Edna eve dönmek istiyor ama karanlık basmak üzere. Nehrin karşı tarafına yarın geçeriz, tamam mı?
Alarm! Alarm! Sesli alarm! Mahkumlar kaçıyor!
Dinamit çalmak harika bir fikirdi Joe.
<laughs> Evet, elimde birkaç tane daha var. Kimin için kullanacağımız belli olmaz. <laughs>
Bu bir felaket. Daltonlar yine kaçtı. Hemen Red Kit'e bir mesaj göndermeliyiz.
Hmm, lezzetli bile hafif kalır Edna.
Beğendiğine sevindim. Oh! Bu ses de ne böyle?
Bunlar yerlilerin sesi, evet. Ne?
Şey, ben arabada yatmak istiyorum.
İyi uykular Edna aşkım.
Gidip şu yerlilere yakından bir baksam iyi olacak.
Yerlilerin yanına mı gidiyorsun?
Bilmiyorum, emin değilim.
Ben burada kalsam iyi olacak.
Sonra görüşürüz. Gözünü dört aç.
Açarım.
Umarım bize de yemek hazırlamışlardır.
Kapa çeneni salak. Biz onu bekliyoruz.
Şansımız varsa bir yumuşak ayağa rastlarız ya da şu arabayı çalıp buradan kaçalım.
Avarel acele.
Her şey yolunda. Etrafta hiç yerli göremedim. Aa, Düldül bak. Hadi gidelim çabuk. Milton, Milton, Edna nerede?
Edna, zavallı Edna, yerliler miydi?
Emin değilim.
O halde neden arabayı aldılar da katırı almadılar?
Kimse asi bir katır almak istemez.
Tıpkı Edna gibi.
Hadi gidelim. Sen de katıra bin. Onları yakalamalıyız.
Ne, ne, ha, ya, oh, hadi. Ne.
<laughs> Artık hapishaneden çok uzaklaştık. Belki korkunç Kaliforniya'ya daha yakınızdır ha?
Ne zaman yemek yiyeceğiz Joe?
Arabanın içine bir göz at. Yiyecek bir şeyler bulabilirsin belki.
Burası çok karanlık. Hiçbir şey göremiyorum.
Karanlıktan korkuyor musun Avarel?
<laughs>
Git buradan! Seni hayvan!
Ben hayvan değilim bayan. Adım Avarel.
Yani sen pony değil misin?
Hayır, ben açım.
Sanırım sana yardım edebilirim.
Neler oluyor burada?
Bir tane daha.
Sen burada ne arıyorsun ha?
Bu benim arabam.
Ama artık benim arabam.
Milton'a ne yaptın?
O katırın yanında uyuyordu.
Katır bizim değildi. Red Kit'e aitti.
Red Kit mi? Aa! Aa, Red Kit, Red Kit, Red Kit, Red Kit!
Sakin ol Joe.
Sakin ol Joe.
Sakin ol Joe.
Siz onun arkadaşı mısınız?
Sence onları yakalayabilecek miyiz?
Araba bizden hızlı olamaz.
Zavallı Edna. Onu kim kaçırmış olabilir?
Aa, yeterince zaman kaybettik. Herkes arabaya binsin hadi.
Beni nereye götürüyorsunuz?
Biz Kaliforniya'ya gidiyoruz. Yeni bir eyaleti.
Evet, yeni banka demek.
Yeni suçlar demek.
Yeni hapishaneler demek. Ne dersin?
E, suç, kapat çeneni.
Ben eve gitmek istiyorum. Buralarda vahşi yerliler varmış.
Yerliler mi?
Duydun mu Joe?
Duydun mu?
Eh, bunlar koca karı masalları. Hadi gidelim.
Ve ben tükendim artık Red.
Şimdi mola veremeyiz dostum. Şu ilerideki buluta bir baksana.
Hmm, bu pasta çok güzel Bayan Edna.
Bu arkamızdaki toz da ne?
Oo, Red Kit olmalı.
Red Kit mi?
Oo.
Joe, Red Kit arkamızda.
Red Kit mi?
Joe, önümüzde bir köprü var.
Geçtikten sonra dinamitle.
Pekala Milton, onlara yetiştik.
Milton!
<laughs> Kaliforniya bizi bekliyor.
Edna!
Cesur ol Milton. Onları adalete teslim edeceğim. Başka bir yol biliyorum.
Oy, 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 oy.
Bir şeyden eminim. Yerliler kadın kaçırmazlar ve dinamit kullanmazlar.
En azından bunu biliyoruz değil mi?
Ama işler kötüye gidiyor. Onlar Pavni değilseler doğruca Cheyenne topraklarına gidiyorlar.
Oo, oo, oo.
Etrafta çok fazla duman var. Bir yer mi yanıyor?
Acaba başka kekiniz var mı Bayan Edna?
Galiba bir şeyler görüyorum Joe.
Anlamadım. Üç saattir yerli topraklarındayız. Hala bir tane bile Şayen göremedim.
Duydun mu?
Gidelim Milton.
Gidelim mi? Sanki durduk mu ki?
Burada bir çatışma olmuş.
<laughs> Edna, artık onu kaybettim.
Sakin ol Milton. Arabayı da almışlar. İzleri takip edeceğiz.
Kaybettim.
Doğruca kamplarına gitmişler. Edna da orada olmalı. Merak etme. Hay aksi. Daltonlar.
Daltonlar mı? Onlar da kim?
Batı'nın en tehlikeli ve en aptal dört haydutu.
Ben size yerli olduğunu söylemiştim.
Onlara karşı dinamit kullanmamalıydık Joe.
Edna'nın keklerini bomba olarak kullanabilirdik.
Sahi mi? Bu onları iyice deli ederdi.
Benim lezzetli keklerime hakaret edemezsin.
Kapayın çenenizi aptallar.
Abotaki, Tona, Tonuka, Monokuka.
Dinle beni şef. E, neden bizimle bir anlaşma yapmıyorsun? Koç!
Oh, oh.
Onları anlayabiliyor musun Red?
Onları bu gece kurtarmalıyız. Çünkü yarın sabah gırtlakları kesilmiş olacak dostum. Şimdi tam zamanı. Hadi benim silahımı al Milton.
Hey Joe, benim gördüğümü sen de görüyor musun?
Pekala Daltonlar, sakın aptallık yapmayın. Yerliler her an uyanabilir.
Milton.
Keşke sen olmasaydın.
Edna sevgili karım.
Oh, Milton, beni sen kurtardın.
<laughs>
Hı? Kimse kımıldamasın, yoksa hiç iyi olmaz.
Silahım nerede?
Pekala kovboy, eller yukarı. Yoksa bu ikisini vururum.
Edna'ma dokunma.
Sakın ona zarar verme Joe. O çok güzel kek yapıyor.
Kes sesini salak. Şimdi bunları bağlayın hadi.
Sakın unutma Joe. Geriye sadece beş bin üç yüz elli bir yıl hapis cezan kaldı. İyi halden çıkabilirdin belki.
Kes sesini Red. on dakikalık ömrün kaldı zaten. Birazdan yerlileri uyandıracağım. <laughs>
Oh, oh.
Şimdi ne yapacağız Red? Nöbetçi uyanıyor.
Tam bu sırada süvariler yardıma gelirler.
Ah, ay. Ah.
Bay Redkit, Bay Redkit. Size bir telgraf var Bay Redkit.
Sen okur musun? Benim ellerim bağlı da.
Daltonlar kaçtı, stop. Hemen onları yakala, görev çok acildir, stop.
Haberi tam olarak anlayamadım.
Bizi çözmesini mi istiyorsun?
Sorun değil ama acelem var.
Teşekkürler. Hadi Milton, hadi gidelim.
Banditos! Haydutlar! Banditos! Haydutlar!
Hmm. Acaba çöl için yedek kek yapabilir misiniz bayan?
Nasıl yapabilirim ki? Bütün yiyecekleri yedin.
Şimdi yine batıya gidiyorlar.
Zavallı Edna evine bu şekilde dönmemeliydi.
Malditos! Ladrones! Gantes! Banditos! Banditos!
Buradan geçen birileri oldu mu?
Si, si, senor. Kim olduklarını biliyor musunuz?
Karımı kaçırdılar.
Yani tavuklarım için bana yirmi dolar borçlusunuz.
yirmi dolar tavuklar için. Bu yirmi dolar da silahın için. Hadi gidelim Milton.
Bon dia amigos. Para için muchos gracias.
Hey şuraya bak Joe, ileride bir mola yeri var, gördün mü?
Harika. Orada atlarımızı değiştiririz. Pekala. Kimse yerinden kımıldamasın.
Aha Daltonlar.
Hemen atlarımızı değiştir bakalım.
Ben alışverişe gidiyorum. Fasulye ve patates istiyorum. Ya da sende ne var?
Elbette. Nasıl isterseniz Bay Dalton. İşte hazır Bay Dalton.
De!
Atlarım. Yiyeceklerim.
Bir sorun mu var?
Evet var. Yine Daltonlar. Yanlarında bir de kadın vardı.
Ee, onu onlar kaçırdı. Olamaz.
Ha, beni ilgilendirmez. En iyi atlarımı çaldılar.
Bir tane daha varsa katırımı verip satın almak istiyorum.
Sen atını satar mısın Bay Red?
Hayır, teşekkür ederim. Onu çok seviyorum.
Aa, bunu sevdim. Bölümün başından beri bunu söylemesini bekliyordum.
Şuraya bak Joe, bir araba konvoyu.
Saldıracak mıyız Joe?
Şimdi değil. Onların hepsi göçmen. Onlarda para olmaz. Batıya gidiyorlar. Zengin olunca soyarız onları.
Sen bir dahisin Joe.
İşte Edna ve Milton da bizimle geliyorlar.
Evet, Kaliforniya'ya giden araba konvoyu.
Evet, haklısın. Bu Edna.
Güneş batmak üzere. Burada kamp kuruyoruz. Avarel, tutsağımıza söyle bize yiyecek bir şeyler yapsın.
Çalıntı malzemelerle yemek pişiremem. Kesinlikle olmaz.
Bundan emin misin?
Hiçbir şey beni ikna edemez.
Lütfen Edna. Senin yemeklerine bayılıyorum. Özellikle de kekine.
Pekala. Bunu sadece senin için yapıyorum Averell. Beni ikna etmeyi biliyorsun.
Geceyi burada geçireceğiz Milton. Gece dağ yolculuğu için çok tehlikelidir.
Ah Edna, sevgili Edna şimdi yemek yapıyor olacaktı.
Sessiz ol Averell.
Bu çocukların iştahı gerçekten çok iyi. Sabah kahvaltıda hazırlamam gerekecek. Aa!
Yine ne oldu bu kadına?
Oh, oh,
Ne oluyor burada?
oh. P- p- Puma!
Da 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 Daltonlar. Aa, aa, aa.
Teşekkür ederim Bay Joe. Sizi yanlış değerlendirmişim. Hayatımı kurtardınız.
Aa, kes artık. Kimse bana harika adam diyemez. Ben kötü biriyim.
O haklı.
Kötüyüm.
Sen harika birisin Joe. Sen göründüğün kadar kötü değilsin.
Şimdi sana göstereceğim.
Dur, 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 dur.
Sakin ol, sakin ol Joe, sakin ol.
Al sana, al sana, al sana, al sana, al, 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 al.
Sakin ol Joe, yeter artık.
Hmm, izler çok yeni. Galiba çöle doğru gidiyorlar.
Bu araba çok ağır. Gereksiz olan her şeyi atın hemen.
Büyük babamın saati. Lucy teyzem. Milton'ın sandalyesi.
Milton, şuraya bak. Fırtına geliyor. Fırtına izleri silmeden önce onları yakalamalıyız.
Joe, kadın mobilyalarını atmak istemiyor. Ne yapalım?
Onu da atabilirsin. Ona ihtiyacımız yok artık.
Aa!
Onları kaybetmek üzereyiz Milton. Fırtına dinene kadar burada beklesek çok iyi olacak. Sanırım fırtına dindi.
Peki onları nasıl bulacağız?
Aa, bu, bu da nesi?
Büyük babamın saati. İşte bak.
Eşyaları takip edelim Milton. Bizi Edna ve Daltonlara götürecekler.
Milton.
Edna.
Oh Milton.
Oh Edna.
Oh.
Oh.
Sizce bu mutlu bir son mu oldu?
Bahse girerim ki Daltonlar da fazla uzağa gidemediler.
Hey Joe! Şuraya bak! Bu Kaliforniya olmalı.
Ne aptal, o sadece bir serap.
Hey Joe! Peki bu da başka bir serap mı?
Merhaba Daltonlar. Eve gitme zamanı geldi.
Red Kit. Bu sefer ben kazanacağım. Red Kit'ten daha hızlıyım. Aa, aa, işim bitti Red Kit. Red Kit. R- r-
<laughs> Kardeşlerin haklı Joe. Sakin olmalısın. Çünkü yolumuz uzun.
Sana çok şey borçluyuz Red. Teşekkür ederiz. Kaliforniya'ya gelirsen bize mutlaka uğra.
Önce Daltonlar oraya gidecek. Kaliforniya hapishanelerinin ilk sakinleri onlar olacaklar.
Onlar olmasaydı Lexington'daki evimize gidemezdik.
Belki de ilk kez birine faydalı oluyorlar.
Oh Milton, ona yolculuk için kek vermeyi unuttum. Bay Red Kit, Bay Red Kit.
There are guys who just figure every problem with a gun and a finger on a trigger can be dangerous, hurt someone. But problems solved much better by keeping calm and cool. My heart's Me keep riding. I ain't nobody's fool.
Lonesome cowboy. Lonesome cowboy. You're a long, long way from home. Lonesome cowboy. Lonesome cowboy. You're a long, long way to home.